Allah rızası için bu fakire bir sadaka. Allah rızası için bu fakire bir hapsi parası. Allah rızası için bir sadaka. Allah rızası için ha bu fakire bir sadaka.
Ulan kimdi? Ulan kimdi diyorum?
Hala Allah rızası için bir hapsi parası ya.
O kaybananın uşağı gene sen mi oldun kapıma? Ulan ben sana dün vermedim mi? Ulan git buradan diyorum sana.
Allah yüzünü buruşturmasın. Allah seni hapsisiz lahanasız bırakmasın. Allah rızası için hala.
Git diyeyim sana o uşak diyeyim git buradan.
Ya hala Allah rızası için ya.
Benim gibi yaşlı mısın? Git bir fabrikaya gir, git kahveye gir. Ulan git buradan diyorum sana.
Ya hala seninki de akıl mıydı ya? Oraya çalışsam günlük 5-10 milyon yevmiye. Ha buraya daha çok toplayırım da.
Nasıl?
Delidir ne yapsa yeridir diye boşuna dememişler. İzleyelim görelim.
Bahsettiğim akıl hastası işte şu efendim.
Sen akıllandın. Artık hasta değilsin. Bugün havuzda boğulmakta olan bir arkadaşını kurtarmışsın.
Evet, kurtardım.
Şimdi çağır bakalım arkadaşını da sana teşekkür etsin.
Gelemez ki.
Neden?
Çünkü onu koruması için tuvalete astım. <laughs>
Ulan Niyazi, senin bu sabunun çapur mu?
Ya biraz ucuzundan da idare et ya.
Öf, sürdü ne ağzıma burnuma.
Tek perde mi olsun?
Ulan tek mi çift mi anlamam. Hala kafan gibi dümdüz et de nasıl edersen et orayı. Ulan Niyazi, senin kafan nasıl öyle dümdüz oldu ya?
Hey! Nasıl olacak ula uzuntudan da?
Ya kafana bir tane bile saç kalmadı. Sen o kadar neye uzuldun ki?
Ula saçlarımın dokunmasına uzuldum da.
Kiradasın kafamı. Ulan Niyazi oralan fazla oynamak gidikler yerim acayip.
Ula İdris.
He.
Ula sen buraya geldiğinde boğazında kırmızı bir atkı var mıydı?
Ulan Niyazi kafaya yemiyordun ne atkısı ya?
Ey! Ula galiba ben senin boğazını kestim.
Nasıl?
Efendim hayatımız kontrollü galiba. Herkes kontrolü kadar konuşuyor. Selamünaleyküm.
Aleykümselam uşaklar.
Başın sağ olsun Fadime abla.
Sağ ol yavrum, sağ ol. Allah sizlere ömür verir oğul, oğul. Elə aynı babası, elə aynı babası. Çok iyiydi, çok iyiydi oğul, oğul çok iyiydi. Elinden her iş gelirdi oğul. İngilizce bilirdi, Fransızca bilirdi. Mühendisler gibi cızkırar çizerdi.
Ana, babamın okuma yazması yoktu ki.
Yok idi de oğul. Gayretliydi, gayretliydi.
Fıkralarla Türkiye, Kanal 7'de. Başka yerde şubemiz yoktur.
Selamun aleyküm.
Oo, hoş gelmişsin Memo.
Hoş gelmişsin Memocan, otur hele.
Hoş bulmuşak. Ulan hayırdır, avcılık mı yapacaksın?
He işte bir meraktır başlamışak. Nasıl gidiyor avcılık işleri?
Ya valla avcılık malzemelerine tam 200 milyon para vermişim. Bir tavşan vurmuşum.
Uy, ulan desene bir tavşan tam 200 milyona mal oluyor.
Valla aynen öyledir.
Ulan sen şükret. Allah'tan ki iki tane vurmamışsın.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Hani doğuracak olan hanım nerede?
İçeride, içeride.
Geçmiş olsun hala.
Uşağım hoş geldin. Gelinim onca Allah'a sonra sahip ediyorum.
Tamam tamam hala, merak etme, ben doğurturum onu.
Uşağım, ha böyle başıma durma, otur aşağı böyle.
Ana, ana o bir doğruyu ben dokuz doğruyorum ana.
Uşağım sanki ilk doğuran oldu. Ben seni doğuracağım neler çektim bilmiyorsun sanki.
La bana çabuk bir pense bulun, çabuk.
Ulan pense getir abi. Komedinin üstüne dur.
La pense dedim, çabuk.
Ulan geliyor dursun, dursun, ulan dursun.
Ana, ana penseyi ne edecek?
Uşağım zehir zehir konuşma doktoru. Selavat getir.
Tornavida yok mu tornavida?
Uşağım rafın içine dur. Kula koş ula karı.
Ana tornavidayı ne edecek?
Uşağım o doktoru işini bilir.
Çelpeten, çelpeten bulun bana, çabuk bir çelpeten bulun bana.
Babanın yatağın altına dur.
Ana çelpetiyi ne edecek?
Uşağım anana kudun bir tane kuracağım kafana bir davra otur buraya. Selavat getir uşağım.
Ana içerisi tamirhane gibi oldu.
Hasbunallah.
Çekuç yok bir çekuç, çekuç.
Sekut.
Nerede ana?
Lavabonun altına dur.
Ulan çekuç dedim haydi ya.
Ana çekucu ne edecek?
Uşağım o doktordu. Bugün hepten kudurdun sen de. Sanki ilk kez doğru karın.
Şey yok mu ya? Bu demir testeresinden yok mu demir testeresi?
Doktorum testereyi ne edeceksin?
Ya anlamıyor musunuz? 2 saattir doğum aletlerinin olduğu çantayı açmaya çalışıyorum da.
Nasıl?
Nasıl?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.